Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Selçuk Üniversitesi Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörlüğü tarafından Belki de Engelsizsiniz adlı program düzenlendi.
Sesli kitap uygulamamız, gönüllülük çalışmaları dersi kapsamında.
Programın açılış konuşmasını yapan Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörü Zeliha Üzümcü, koordinatörlüğün daha ulaşılabilir hale getirildiğini, bu sayede öğrencilerin erişilebilirliğinin arttığını söyledi.
Zaman zaman engeller çıkıyor bu alanda. Dolayısıyla Engel Avı projesini başlattık. Bu projeyle herhangi bir öğrencimiz bir engelle karşılaştığında birime bunu iletiyor bir form kanalıyla. Bu form da bizim internet sitemizde var. Sonrasında ilgili idarecilerimiz bunu hızlılıkla çözüyorlar.
Özel gereksinimli öğrencilerin katılımıyla iki bin yirmi iki yılında oluşturulan Türk Müziği Korosu konserinin ardından Dilek Sabancı Devlet Konservatuarı Müdürü Profesör Doktor Oğuz Karakaya, engellilik alanında ilk defa uygulanan çalışmalar ve kurslarla ilgili bilgi verdi.
Hiçbir kardeşimizi ayırmadan bütün öğrencilerimiz bu üniversitenin ayrı ayrı birer inci tanesi. Hepsi bizim için kıymetli. Biz bir araya geldiğimizde öğrencisi, hocası, akademik ve idari personel olarak birlikte güçlüyüz diyerek üzerimize düşen görevi yerine getirmeye çalışacağız.
Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi de Engelsiz Öğrenci Destek Birimini anlattı.
Bu proje kapsamında Selçuk Üniversitesi'nde engelli bir birey, engelli bir öğrencimiz rahatsız olduğunda, hastalandığında, tetkik yaptırması gerektiğinde, tedavi olması gerektiğinde engelli bireyler için oluşturduğumuz bir arkadaşımızı görevlendiriyoruz. Bu arkadaşımız engelli biriyle birlikte tetkiklerini yaptırıyor, hekimine ulaşıyor, tedavisini alıyor ve sonuçta daha fazla engele takılmadan, daha fazla huzursuzluk yaşamadan sonuca ulaşmış oluyor.
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken ise engelli öğrencilere yönelik yaptıkları çalışmalara dikkat çekerek üniversitemiz tarihinde ilk defa dokuz tane bayrak ödülü aldı dedi.
Tabii biz e, Sayın Rektörümüzün öncülüğünde ve direktifleriyle yönetime gelir gelmez başta bu engelli öğrencilerimizin engellerini ortadan kaldırmak, onlara daha güzel bir üniversite ortamı, daha rahat bir eğitim ortamı, daha rahat bir mekan oluşturmak amacıyla düğmeye bastık. Bu kapsamda da zaten semeresini almaya başladık. Tarihinde ilk defa Selçuk Üniversitesi dokuz tane bayrak ödülü aldı. Öğrenci otomasyon sistemiyle birlikte engelli öğrencilerimizin danışman hocalarına ve diğer koordinatörlüğümüzdeki diğer ilgili kişilere, bizlere, yönetime ulaşması artık çok kolay. Bu da çok önemli bir gelişme. Türkiye'de ilk defa uygulamaya geçmiş bir otomasyon sistemiyle karşı karşıyayız. Üniversiteler içerisinde belki bu sene en fazla engelli kadrosu tahsis eden üniversiteyiz. Selçuk Üniversitemizi izlemeye devam edin diyorum. Bu başarıların ardı arkası gelmeden destan yazmaya devam edeceğiz.
Programın sonunda Selçuk Üniversitesi Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörlüğü faaliyetlerine katkı sağlayan akademisyen, idari personel ve öğrencilere teşekkür belgesi takdim edildi. Engelli Öğrenci Temsilcisi ve iki bin yirmi bir yılında kurulan Engelli Öğrenci Topluluğu Başkanı Ömer Faruk Gönül de özel gereksinimli öğrencilerin eğitim süreçlerinde sağlanan iyileştirmeler ve yenilikler dolayısıyla Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken'e çiçek takdim etti.